İki nokta vardı. Aşağı yukarı bir nokta sayılır ikisi de. Birisi yukarı taraf, birisi aşağı taraf. kırk beş dakika bir sürede bu kadar bir kutu topladım. Bunları ezeceğim şimdi. İçeriye de çektim. İçeri pazar gün sizlerle olacak. Yani yarın. Bunları ezilip çuvala koyacağım şimdi. Ezerken en azından canlı yayın yapayım dedim. Çünkü video içeriği bayağı bir uzun oluyor. Uzun olunca da izlenme düşüyor. Hem sizleri sıkmaz. Bayağı bereketli bir gün geçti bugün. Kısa sürede hemen şükür. Hoş geldiniz. Yine bir kutu toplama yaptık. Bunları <laughs> biriktirdim buraya hemen. Onları eziyorum, çuvallayacağım. Teşekkür ederim Berke. Emisev teşekkürler, hoş geldin. E B L Ertel'den hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kutu ezmeyi de içerik yapayım diyorum ama video çok uzun oluyor. Uzun olunca da hem sıkıcı olabiliyor hem önermeler düşüyor. Ya da insanlar uzun olduğu için izlemek istemiyor gibi. Teşekkürler Atif Kurnaz, hoş geldin. Yani şu büyükler bir liraya falan geliyor belki. altmış iki altmış üç tanesi falan bir kilo yapıyor ortalama. Bununla ilgili içerik yapacağım zaten. Hassas teraziyle mesela bunun bir tanesi ne kadar geliyor? Küçüklerin şu Lipton'dur, Coca-Cola'dır. Bunlar var. Bunlar ne kadar geliyor? Bunları tek tek tartıp bir içerik yapacağız. Onun içine pet şişeleri de ekleyeceğim. Böyle doğadan toplayabileceğiniz malzemeleri. Yani bugünün güzel tarafı şöyle bir yanmış bakır denk geldi. Muhtemelen bir evin bahçesinde yakılmış ateş kenara atılmış külleri. Aşağı yukarı bir yüz gram vardır rahat. O da otuz beş lira falan yapıyor.
İyi yapmışsın, eline sağlık. Ya camları da satabilsek güzel olacak ama onu her yerde alan yok herhalde ya. Onu satmak biraz sıkıntı. Yine en kötü geri dönüşüme gitmiş. Teşekkürler. Bakın ki gel gel beklerim. Yardıma gel. Bugün fazla çıktı baya. Yardım lazım. Şu Efes diyorsun değil mi? on sekiz yaş üstü diyor. <laughs> Araç kullanımı içmeyin diyor. Hamilelerin içmesi yasak diyor. Bilinçli tüketin diyor. Öyle yani. Ki zaten araç kullanırken kullanmak tehlikeli. Hem kendimize hem başkalarına. Kendimizden önce dışarıda vereceğimiz zararı düşünmemiz lazım. Bakın çeviriden yazıyorsun herhalde de. Yanlış çeviri muhtemelen, ne demek istediğini anlayamıyorum. Alüminyum en çok para yapıyor. Ya doğada en çok alüminyum kutu bulunuyor. Pet daha çok ama pet gramaj basmadığı için fazla toplan yok. O yüzden çok var zaten. O da on iki lira falan şu anda kilosu petin. O da çok toplamak lazım yani. Rica ederim Emisef. Belirtmişler ama onu dinleyen yok yani. Günümüzde hamilesi de tüketiyor. Araç kullanan da tüketiyor. Yaş küçük olan da tüketiyor. Yani bizde uyarıları dinleyenler yok. Bu içerik de yarın yayınlanacak. Yani pazar günü. Bugün cumartesi. Baya güzel bir toplama videosu oldu. En güzel tarafı da şu bakır oldu.
Killer hoş geldin. Şu bir tanesi bir liraya falan geliyor şu anda bunun. Büyükler. <coughs> Şu küçükler vardı. Arada var mı bakayım. Şunlar da seksen kuruşa falan geliyor. seksen seksen beş kuruş. Bakayım cevap vereceğim ama e, sen çeviriden yazıyorsun muhtemelen. E, yazdıkların çok anlamlı kelimeler değil. O yüzden bir bağdaştıramıyorum. Aynen araç lazım ya. Vakit lazım. E, geri dönüşüm önemli. De işte normal bir havadan gelirimiz olsa, ihtiyacımız olmasa, boş vaktimiz olsa hani doğa için çıkıp yani para etmeyen şeyleri böyle toplayabiliriz, ayrıştırabiliriz ama mecburen hem çalışıyoruz hem boş vakitlerde bize hem ek gelir sağlayabilecek hem para edebilecek böyle şeyleri toplamaya çalışıyoruz mecburen. Ya cam şişe olarak bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Hani normal cam şişe değil ama bu bira şişeleri var. Şu konteyner atmışlar mesela. Hepsi değil ama şu Carlsberg'ler falan var. Bunlar bir lira tanesi. Başka paradan var mı orada bakayım bildiğim. Gözüken de yok da bu Efes Malt var, Tuborg var. Bunların şişeleri en son bir liraydı sattığımda. Şu ne kadar oldu onu bilmiyorum. Burası iki çuval geldi. Toplasam aşağı yukarı bir beş kilo vardır herhalde. altmıştan bile versek üç yüz lira şu anda burası. Tam net sayı bilmiyorum. Şimdi eziyorum. Ezdikten sonra sayacağım zaten bunlardan. Belki Denizli'de yaşıyorum merkeze de. Ee, şu an ilçedeyim. İlçeye gezmeye geldim. Gelmişken de böyle noktalar var. Onları bir toplayayım dedim. Hem dolanayım. Çünkü buraları toplayan yok. Burada kilosunu otuz otuz beş liraya falan alıyor hurdacılar. E bir de insanların çoğu bilmiyor yani bunun para ettiğini, satılabileceğini. Biz de içerik üreterek bunları bilmeyen kişilere göstermeye çalışıyoruz. Neyden para kazanabilir, kazanamaz. Bunları anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. İçinde olsa içmezdim. Dolu bulunca satıyorum ben onu. <laughs> Aynen Denizli büyükşehir. Yani bayağı iyi çıkıyor noktalar var. Ya yol kenarına bile çıksan herhangi bir yerde yine her türlü çıkıyor yani ya. Boş kaldıkça iyi kötü toplamaya çalışıyoruz.
<laughs> Aynen, belki İstanbul'da olabilirsin ya. Bir tane şarjlı kasalı motor alsan, onunla dolanarak güzel kazanç elde edersin herhalde. Ahror merhaba, hoş geldin. Vallahi Jack Daniels ne kadar bilmiyorum ben. Yani ayda yılda bir alkol tüketen birisiyim. Ne kadar onu bilmiyorum. Emisev teşekkürler destek için. Ahror, Türkiye'de alüminyum bu kutular altmış altmış beş T L arası şu anda ortalaması. Ya vallahi Barbaros fiyatları bilmiyorum ya. İzleyicilerden bilen birisi varsa cevaplar belki. Yaş otuz iki M S F.
İrfan hep spor yapmış oluyorum ya. <laughs> Normalde yatıp mekik çekmek lazım. Böyle hem eğilip kalktıkça güzel oluyor. Ha yoksa böyle çiğnemesi daha kolay bunu. Böyle hiç uğraşmam dediğim gibi ama hem spor yapmış oluyorum. Hamlamamış olurum. Bana da iyi geliyor açıkçası. Bedava spor İrfan. O zaman şöyle yapayım İrfan. Ayağımla iteleyeyim ben bunu. Şöyle yapayım. Valla bugün güzeldi Barbaros. kırk kırk beş dakikada aşağı yukarı bu kadar kutu topladım işte. Güzel bir nokta yakaladım. O noktadan da böyle kutular aldık. Şurada bakırımız da var. Farklı bir şekilde derken hangi konuda? Valla Efes kaç tane var saymam ama en çoğunluğu Efes şu anda. Şöyle göstereyim. Mavi, maviler Efes zaten. Maviyle şu, şu kahverengi Efesler, şu kahverengi Tuborglar çoğunlukta. En çok tüketilenler bunlar zaten. Etrafı çekeyim şöyle. Şurada bir çeşme var. Şu yukarıda bir yol var. Bu şekilde ormana gidiyor burası.
Şu aşağıda bir tane köy var. <coughs> Şu gözüken söğüt ağacı var. Onun altında bir çeşme var. Şöyle. Yayına yansıyorsa ezan sesi ne güzel. İki dakika oturayım ben de şurada zaten. Şu sarılarda Efes var. Bir de şu Tuborglar var. Barbaros. Kanala abone olmayan varsa abone olursa sevinirim, mutlu olurum. Beni mutlu eder. Videolara beğeni, yorum atarsa, atarsanız sevinirim. Yok, altı yüz yoktur Barbaros. Konteynerde şişeler var ya. Cam şişeler. O telefonda fazla gözüküyor olabilir de. Çuvalla ezmeden iki çuval geldi. O da ezdiğim zaman aşağı yukarı bir çuval falan gelir. Bir çuval da ee, göre beş kilo falan geliyor. Ayakla ezildiğinde. Eminse şey yok. Konteynerde teneke yok ya. Şişeler var. Tenekeler ortalama bir liraya geliyor Barbaros. Bereket bereket. Şişelerin de satılanları var. Onları da toplamak lazım da. E, toplarken hem ağır oluyor. Hem yer sıkıntısı oluyor. Her yeri dolduruyor. Ondan da güzel para kazanılıyor da. Ama toplaması sıkıntı biraz, taşıması falan. Bir ara motorun arkasına sarmıştım iki çuval. İp koptu. Şişeler ağır olunca. Çuval bir devrildi. Zaten içinde topladığımın yarısından fazlası kırıldı. O da boşa gitti yani. Yani Barbaros daha fazla olsa güzel olur da şu anda öyle yani. Şunun bir tanesi şu bir liraya geliyor. üç yüz tane olsa üç yüz lira yapar. Yani kırk kırk beş dakika içinde güzel bir süre. Yani güzel para.
İsim Abdullah Emi. Görüşmek üzere Barbaros. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bu video yarın yayında olur. Maşallah, Allah bağışlasın. Allah yaşını uzun etsin inşallah. Aleykümselam Hakan, hoş geldin. Kilosu gününe göre değişiyor. altmış olduğu oluyor, altmış beş olduğu oluyor. Şu anda altmış altmış beş arası. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.
Burası Denizli Hakan. Denizli aşağı yukarı piyasayla aynı gidiyor burada fiyatları. Ama iş olarak değil Hakan da ben ek iş yapıyorum ya. Böyle boş vakitlerime, boş zamanlarıma çıkıyorum. Hem hava alıyorum, hem dolanıyorum, hem ek gelir elde ediyorum, hem doğayı temizliyoruz. Var var belki bir milyondan fazla. Büyük şehir. Aynen, araç ya da motor gibi bir şey olması lazım. Çünkü direkt ayağımızın altında olmuyor toplayacağımız yerler. Ya yol kenarına çıkıyoruz ya tenha yerlere gidiyoruz. Yani oralardan topluyoruz. Hani belki konteyner gezerek de toplanır. Değerli bir şeyler bulunabilir şehir içinde. Ama dediğim gibi yaya yorar. Ha, sen tam hurdacılık yapmak istiyorsun o zaman. Yani o da nasip ya. Bakarsın bir gün iki bin lira kazanırsın, bir gün bin lira kazanırsın. Yine de Allah emeğini boş çevirmez ya. Bir şekilde kazanç elde edersin. Yani araçla gezmek şöyle, belli bir nokta olur, bildiğin yerler olur. Hani tek oralara gidersin. Hani gittiğini kurtarması lazım. Yoksa rastgele mesela araçla gezerek yani kazandan fazla yakıt harcarsın. Burası geldiğim yer üç kilometre yer. Araçla üç kilometre geldim. <clears throat> kırk kırk beş dakikada aşağı yukarı üç yüz liraya yakın para oldu hemen hemen. Tahmini söylüyorum şu an, saymadım. Aynen belki emek emek vermeden yemek yok maalesef.
Emek verince de şükür bir şekilde kazanılıyor. Ya ben şimdi evde otursam cebime giren para olmayacaktı. Bunlar da doğada kalmaya devam edecekti. Hem cebime, <clears throat> cebime para koydum hem doğayı temizlemiş oldum. Yani gönül ister ki her şeyi temizlemek lazım. Her şeyi toplayalım doğadaki. Ama onun için ne maddi imkan var ne de o kadar vakit var. Aynen, az yakıt tüketiyor Hakan onlara ya. Yakıt oranı az. Benim karışık Berke ya. <clears throat> Net bir gün yok. Yani yaptığım işi şöyle söyleyeyim. Kafama göre. Ne zaman istersem o zaman çalışıyorum. Ne zaman yatmak istersem yatıyorum yani. Öyle bir işim var şu anda. Yani çalıştığım kadar para kazanıyorum. Çalışmayınca para kazanmıyoruz. O yüzden ağırlığı işime veriyorum. Oradan para kazanıp böyle boş ayırdığım vakitler oluyor. O zaman da kutu toplamaya çıkıyorum. Ben yayını sonlandırayım arkadaşlar. Bunları sayayım. Ee, içeriye devam ettireyim. Videonun sonunu hazırlayayım. Yarın da bu video yayında olur. Toplama videosu. Güzel yerlere denk geldi. Tam videoluktu yani. Öyle diyeyim sizlere. Çoğu kutu toplayıcının istediği yerlere denk geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar Berke.